Efendime söyleyeyim yemeğini yemek veyahut da kendini ifade etmek için, ellerin kendini savunmak, çalışmak, müdafaa etmek için, ayakları yürümek için, kalbi de Allah kendisi için yaratmış. Yani kalbin karşılığı Allah'ı zikretmektir. Kalbin karşılığı Allah'ı anmaktır. Allah'ı anmaktan hariç hiçbir şey kalbi tatmin etmez. Eğer diyor insanoğluna iki vadi dolusu mücevher versen üçüncü vadiyi aramaya kalkar. Çünkü niye? Kalbindeki o tatminsizliği gidermek için. Çünkü dünya malı seni tatmin edemez. Dünya saltanatı seni tatmin edemez. Dünya heva ve hevesleri seni tatmin edemez. Kalbi tatmin edemez. Allah diyor ki kalbi ancak ve ancak benim zikrim tatmin eder. Kalbi kendim için yarattım diyor Allah. O yüzden insanoğlu Allah'ı zikrederek masivalardan kurtulur. Allah'ı zikrederek kirlerinden arınır, manevi kirlerden. Kalbi zikrederek ruhu diri tutar. Kalbi zikrederek nefsi terbiye eder. Kalbi zikrederek güzel ahlak sahibi olur. Kalbi zikrederek edep sahibi olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anne karnından dünyaya geldiği zaman La ilahe illallah, la ilahe illallah diye zikrediyor. Annesi kulağını verdi, baktı ki zikrediyor. Peygamberimiz 63 yaşına kadar Rabbisini zikretti. 40 yaşına kadar peygamberlik gelmemiş. 40 yaşına kadar mübarek Hira Dağı'na çekildi inzivaya, orada zikrederdi. Ve o zikri o Allah ile olan bir münasebetiydi. Allah ile olan bir kurbiyetiydi. Kur'an'da da 147 tane ayet geçiyor zikirle alakalı. Zikrin faziletini, zikrin önemini, zikrin efendime söyleyeyim ne kadar önemli bir ibadet olduğunu. Efendi derdi ki zikir dinin temelidir. Bütün ibadetler o zikrin etrafında onun süsüdür. Yani asıl olan zikirdir. Eğer bir insan zikretmiyorsa, sadece namaz kılıyorsa, eğer zikirle meşgul değilse o sadece bir kuru ibadet yapıyor. Ama eğer zikrediyorsa o ibadeti sahihtir. Çünkü niye? Zikir kalple alakalı bir şey olduğu için, kalbe hitap ettiği için, kalbi tesviye ettiği için, kalbi yumuşattığı için, kalpte güzellikler meydana getirdiği için senin ibadetlerin de halis oluyor. Çünkü ibadet demek fiziki olarak bedenin Allah'a yön dönmesi değil, kalbin de Allah'a yön dönmesi. Abdullah Dehlevi ile Hazreti Mevlana Kadri Hazretleri'nin arasında bir münasebet vardı. Abdullah Dehlevi Hazretleri dedi ki Molla Molla dedi, sen 400 alim yetiştirmişsin. Dünyanın her tarafına sarmışsın. Namaza dururken kıblem Kabe diyorsun ama gönlü çarşı pazar geziyor. Yani bak Allah gönülleri bilendir. Sen yüksek alim de olsan, yüksek alim de olsan kalbin Allah'a yön dönmesi lazım. Bedenin tek değil.
İstediğin ayeti oku. İste kıraatın üstün olsun. Ama kalbin Allah'a dönmesi gerekiyor. Namazdayken gönlün çarşı pazar gezmemesi gerekiyor. İbadet yaparken gönlün başka bir şeylerle meşgul olmaması gerekiyor. İşte o gönlün başka şeylerle meşgul olmaması için o gönlün zikretmesi gerekiyor. O kalp zikrederse işte o zaman bedenin de Allah'a döndüğü için o zaman senin namazın gerçek miraç oluyor. Es-salatu miracül müminin. Namaz müminin miracıdır. Miraç ne demek? Allah'a dönmek, Allah'a yükselmek. Senin bedenin Allah'a yön dönmüş de gönlün başka şeylerle meşgulsa miraç olmuyor işte. Eğer kalbin de zikrediyorsa maddi ve manevi, yani zahiri ve batini olarak Allah'a yön dönmüşsün demektir. Çayınızı için. O yüzden bütün evliyalar alimlerin o noksan tarafını tamamlamıştır. Ne olursan ol, bak ne olursan ister alim ol, ister sıradan bir insan ol. Allah ne diyor? Diyor ki eğer bir kulum, bak demiyor bir alim, bir evliya, bir şu bu sınıflandırmıyor. Eğer bir kulum beni zikrediyorsa o kulum beni seviyordur. Eğer bir kulum zikretmiyorsa o sevmiyordur beni. Bir kulum sevdiğini iddia ediyorsa, o kulum zikrediyorsa o iddiasında samimidir. Eğer o kulum zikretmiyorsa iddiasında yalancıdır diyor Allah. Çünkü Allah senin kalbini biliyor. O yüzden kalp zikrederse senin bütün damarlar da kalbe bağlı olduğu için kalp zikirle o kanı pompalar, senin elinden, dilinden, belinden herhangi bir azandan bir kötülük meydana gelmez. Bir isyan meydana gelmez, bir haram meydana gelmez, bir günah meydana gelmez. Ama eğer kalp zikretmiyorsa istersen bütün ibadetleri mükemmel şekilde yap. Senin nefsin sana galebe çalar, şeytan sana galebe çalar. Sana benlik verir, gurur verir, kibir verir, hasetlik, fesatlık, dedikodu, gıybet, her türlü şey yaparsın. Ama kalbin Allah ile meşgulsa bunlara kapanıyor artık. Kalbin Allah'ı zikrettiği için dedikoduya, fitneye, gıybete, hasetliğe, fesatlığa kapanıyorsun artık. Çünkü kabul etmiyor, kalp kabul etmiyor. Allah kabul etmiyor. Senin kalbin Allah dediği zaman haramlara kapalı oluyorsun. Günahlara kapalı oluyorsun. Güzelliklere doğru, efendime söyleyeyim, Allah'a doğru yol yürüyorsun. O yüzden zikir en büyük ibadettir. Ela ve la zikrullahu ekber. Zikir en büyük ibadettir. Ela bi zikrullahi tatmainul kalpler, ancak zikirle tatmin olur. Zikreden kalp diri, zikretmeyen ölüdür. Zikreden savaşan askerdir, zikretmeyen savaştan kaçandır. Zikreden meyve veren ağaçtır, zikretmeyen kuru ağaçtır. Zikreden diri, zikretmeyen teneşirdeki ölü gibidir. Allah katında.
O yüzden bir insan Allah'ı zikrediyorsa o insanda güzel ahlak sahibi olur. O insanda efendime söyleyeyim eline, diline, beline hakim olur. O insan emin olur. Emin insan olur. Onun şerrinden de hayrından da emin olursun. Ama eğer bir insan zikretmiyorsa onun hayrından şerrinden emin olamazsın. Ona güven duyamazsın. Söz verip sözünde durmaz. Yalan konuşur. Efendime söyleyeyim dedikodu yapar, gıybet yapar. Ahlaki değerlerde bozukluk olur. Ama zikrediyorsa olmaz. Zikrediyorsa nar ile nur bir arada durmaz. Zikir nurdur. Zikretmen nardadır. Yani ahlaki bozukluktadır. Ahlakı bozuktur. Onda herhangi efendime söyleyeyim kötülük her türlü onda yer bulur. Çünkü zikretmeyen kalp başka bir şeyle meşguldür. Zikretmeyen kalp başka bir şeyi taşıyordur. Ama zikrediyorsa zikir kalbi temizliyor. Kalbi arındırıyor. Kalpteki kötülükleri, pislikleri tesviye ve tezkiye ediyor. Zikredersen. Ama zikretmezsen o kalp katılaşıyor. O kalp efendim söyleyeyim, her yaptığın günah kalbe vurulmuş bir leke, bir zaman sonra kalbinde temiz yer kalmıyor. Kalbin kararıyor. Kötü insan oluyorsun. Kötü ahlaklı oluyorsun. Öfkeli, kinli, kibirli, her türlü dedikodu, fitne, gıybet, dünyalık masiva, dünya havası, dünya hevesi sende vücut buluyor. İşte o zaman insanları kırmaya başlıyorsun, insanları incitmeye başlıyorsun, insanları üzmeye başlıyorsun. En yakınını, en uzağını bile her türlü haksızlık ve hakarette bulunuyorsun. Çünkü kalbin dünyevi masivalarla dolmuş. Dünya telaşesiyle dolmuş. Dünya vesvesesiyle dolmuş. İşte o kalp huzur vermez sana. O kalp huzur bulmaz. O kalpte her türlü sıkıntı meydana gelir. Şeytan öyle kalbe işte vesveseyi verir. İşte öyle insanlara her türlü günah yaptırır. Her türlü haramı öyle insanlara yaptırır. Ama kalp zikrederse şeytanın en çok sevmediği zikrullah'tır. Zikir olduğu zaman şeytan alabildiğince uzağa gidiyor. Çünkü Allah'ın ismini duymak istemiyor. O kadar nefret dolmuş. Allah'ın isminin alındığı yerde şeytan durmaz. Giderken de yemin eder. Siz zikrinizi bitirin, döndüğüm zaman size yine de musallat olacağım diyor. Ama Allah'ın ismini duymamak için alabildiğince uzağa gidiyor. O yüzden sen zikredersen, senin kalbin zikrederse şeytan oraya tasarruf edemez. Şeytan senin nefsine müdahale edemez. Sen zikretmeye devam ettiğin müddetçe nefsin de senin bedenine ait olduğu için o kalbin üzerinde bir elbise gibi giydirildiği için o nefis de zikretmeye başlar. Nefse de zikrettirmeye başlarsın. Senin kalbin zikrettikçe ruhunla nefsin aynı duruma gelir. Aklın da onlara hizmet edince işte o zaman sen pir nur olursun. Aklın, gönlün Allah'a yön dönmüş olur. Dünyada makamın, mevkin, işin, aşın ne olursa olsun hiçbirini etkilemez. Tam tersine ehli zikir olan bir insan bulunduğu işte çok sadık olur. Çok samimi olur ve dürüst olur.
Zikretmeyen insan yalancı olur, üçkağıtçı olur, dalavereci olur. Her şeyinde hile vardır, her şeyinde hurda vardır. Sadık olmaz, samimi olmaz. Onda her türlü kötülük vücut bulur. İhanet de eder, yalan da söyler, arkandan iş de çevirir. Ama zikrediyorsa işte ona her şeyini emanet edebilirsin. Peygamberimiz zikrediyordu, peygamber olmamıştı. Zikrediyordu. Muhammed'ün Emin lakabı almıştı. Herkes kendi emanetini ona teslim ediyordu. Çünkü onda kötülük meydana gelmiyordu. Ve insanlar arasında bir hukuksuzluk oldu mu Muhammed Aleyhisselam'a geliyordular. Mahkeme yoktu, mahkeme gibi hüküm veriyordu. Çünkü adaletsiz bir fikir çıkmazdı onda. Bu neden? Çünkü kalbi zikrediyordu. Peygamberlik gelmemiş. Ama zikrediyordu arkadaş. O zikir onun halini öyle bir güzelleştirmişti ki Muhammedül Emin lakabını almıştı. Emin insan. Emin insan. Zikreden insan emin insandır. Zikretmeyen insan güvenilir insan değildir. Emin insan değildir. Ondan her türlü, her türlü kötülük bekle. Ve Allah Celle Celaluhu diyor ki ey Habibim, siz zikrederken üç kişi geldi. Onlardan biri zikre katıldı, biri kenarda durdu, biri sırtını döndü gitti. Yarın mahşer günü o sırtını dönene biz de sırtımızı döneceğiz. O kenarda durana biz de kenarda duracağız. Ona bakmayacağız. O zikre katılana biz de onunla beraber olacağız diyor. Bak Allah Celle Celaluhu Peygamberimize bu olayı birebir yaşanmış bir olay. O yüzden Allah Celle Celaluhu diyor ki eğer bir kulum bana, benim zikrime sırtını dönerse ona bir şeytan musallat ederim diyor. Bir ömür boyu ona arkadaş olur, onu götüreceği yer cehennemdir. Allah muhafaza. O yüzden Allah'ın zikrine yüz dönmek kadar ağır bir şey yoktur. Şeyhler ne derdi? Oğlum derdi, öl bu yola girme. Ama bu yola da girmişsen öl bu yoldan ayrılma. Çünkü bu yoldan ayrılmanın bir bedeli var. Allah'a sırt dönmenin bir bedeli var. Allah muhafaza. Çünkü Allah'a sırt dönüyorsun. Halbuki Allah seni yaratılış gayen ne? İnsanları ve cinleri bana kulluk etsin diye yarattım diyor Allah. Bak kulluk için yarattım. Sen kulluğa sırt dönüyorsun. Kulluğa sırt dönersen ne olur? Yaratılış gayenin tersine dönmüş olursun. İşte o zaman esfal-i safilin Allah muhafaza dört ayaktan aşağı olursun. Ama diyor yeryüzünün en üstün varlığı insandır. Yaratılış gayesine uyarsa ahsan-ı takvimdir. Yüksekler yükseğidir diyor. Ondan daha yüksek bir varlık yoktur diyor. Neye göre? Yaratılış gayesine uyarsa. Yaratılış gayesi nedir? Allah'a kul olmak. Allah'a kulluk etmek, Allah'a yön dönmek. Yani kalbiyle, diliyle, varlığıyla, mevcudatıyla Allah'ı zikretmek ve Allah için yaşamak. Dünyada yaşarken Allah'ı unutmamak. Gafil olmamak. Gaflette olmamak.
Avcının bir tanesi bir keklik vurmuş gidiyor. Bir Allah dostuyla karşılaşıyor. Allah dostu elindeki kekliği alıyor böyle gözyaşı dökünce efendi dedi niye ağlıyorsun diyor. Keklik helaldir, avdır, vurdum, alıp götürüp pişireceğim, yiyeceğim. Ya senin vurman avına ağlamıyorum diyor. O bir an gafil oldu da zikir halinde olsaydı senin kurşununa tesir etmezdi. Gaflette olduğu ana denk gelmiş. İşte sen de gafil olursan şeytanın okuna denk gelirsin. Sen gafil olursan şeytanın vesvesesine denk gelirsin. Sen gafil olursan şeytan sana galebe çalar. Seni dünya malını tatlı gösterir. Haramı sana helal gösterir. Çirkini sana güzel gösterir. Seni oradan, o yoldan, zikirden uzaklaştırır, tevhidden uzaklaştırır, Allah'tan uzaklaştırır. Yönünü tersine çevirir. Seni oyalar. Seni bir ömür boyu oyalar. Sen orada Allah muhafaza yarın mahşer günü ayıksan da para etmez. Ne diyor? Efendi sohbeti anlatırdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki dünyadayken cennet bahçelerinden bir bahçeye uğrarsanız oranın nimetlerinden faydalanın. Ya Resulallah, dünyada cennet bahçesi mi var? Var. Nerede? Zikir halkaları. Allah'ı zikreden halkalar cennet bahçesinden birer bahçedir. Oranın nimetleri sevgidir, muhabbettir, ahlaktır, edeptir, karakterdir, kişiliktir, kabiliyettir, güzel ahlaktır. İşte bunlar cennet nimetleridir. Cennet ahlakıdır bunlar. Bunlar zikir halkalarında mevcuttur. Bunu Allah'ı zikredersen bu ahlak sahibi olursun. Peygamber ne diyor? Cennet bahçesi diyor. İşte sen de Allah'ı zikredersen dünyada cennet bahçelerinden bir bahçede bulunmuş olursun. Yarın mahşer günü herkes nefsi nefsi diye çalıştığı zaman sen cehennemin üzerinden geçerken cehennem seslenecek. Ey ehli zikir! Senin nurun benim narımı söndürüyor. Çabuk geç. Cehennemlikler gelecek, ben onları yakacağım. Senin nurun zikirden kaynaklanıyor. Senin nurun ahlak-ı Muhammediye'den kaynaklanıyor. Senin nurun ehl zikir olup da güzel ahlak sahibi olmandan kaynaklanıyor. Zikredersen güzel ahlak sahibi olursun. Zikredersen güzel insan olursun. Zikredersen sevgi, muhabbet sende tecelli eder. Zikredersen Allah'a yön dönmüş olursun. Zikretmesen dünyayı tefekkür edersin. Dünyayı kalbine sokarsın ve dünyalık meşgalelerle ömrünü geçirirsin. İşte son nefeste de Allah muhafaza. Temutune keme taişune ve tuşerine keme temutun. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nasıl ölürsen öyle dirilirsin. Allah'ı zikrederek ölürsen Allah'ı zikrederek dirilirsin. Ama dünyalık masivalarla ölürsen dünyalık masivalarla dirilirsin. Adamın bir tanesi can çekişiyor ama keklik gibi ötüyor. Can çekişiyor, keklik gibi ötüyor. Karısı koşa koşa şeyhe gidiyor, diyor ki efendi diyor benim eşim diyor canını teslim edemiyor diyor ama keklik gibi ötüyor.
Senin eşinin mesleği neydi diyor. Biliyor şeyh, biliyor da ayıktırmak için söylüyor. Benim eşim diyor avcı diyor, keklik avcısıydı diyor. Fena bir keklik olmuş. O kadar kendini aramış ki kekliğe, kekliği çağırmak için onun sesini çıkarta çıkarta bir ömrünü geçirmiş. Ve son nefesinde de keklik gibi öte öte can veriyor. Yani sen nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Gafil yaşarsan gafil ölürsün. İsyankar olarak yaşarsan isyankar olarak ölürsün. Kinli yaşarsan kinli ölürsün. Sevgili yaşarsan sevgili ölürsün. Herkes ölümü tadacak. Mutu kable ente mutu. Ölmeden önce ölünüz. Ölmeden önce ölüme hazırlık yapınız. Yani ölmeden önce nefsani arzu, istek, heva ve heveslerinizi öldürünüz. Hırsınızı, kininizi, kibrinizi, benliğinizi, masivanızı öldürün. Yani ölüm seni alıp götürecek ama sen arınmış olarak gidersen, Rabbinin karşısına efendime söyleyeyim tertemiz olarak gidersen, dünyada kendini arındırırsan cehenneme gerek kalmaz. Ama sen dünyada günah, haram ve pisliklerle öbür tarafa gidersen cehennem seni arındıracak. Allah seni o şekilde kabul etmez. Çünkü niye? Allah o nurunu ruh olarak nurunu sana tecelli ettirdi. Tertemiz verdi. O bedendeyken sen onu kirlettin. Her türlü pisliğe, her türlü kötülüğe sürükledin. O ruh da seninle beraberdi. Allah o ruhu tekrar gerisin geriye o kirli bir şekilde kabul etmez. İşte cehennem arınma yeridir. Halbuki dünyada arınman gerekiyor. Mutu kable ente mutu. Ölmeden önce dünyada kendi hırsınızı, her şeyinizi öldürünüz. Günahlarınızdan, her şeyinizden arınınız ki öbür tarafa temiz bir şekilde gidersiniz. Yarın mahşer günü arşın gölgesinde bir grup gölgelenecek, turnalar gibi uçuşacak. İnsanlar o güneşin alnında kavrulacaklar. Ve diyecekler ki ya Rabbi diyecekler, onlar hangi kulların ki biz burada kavrulurken onlar sefa içerisinde. Onlar dünyadayken beni zikreden kullarım. Hiç gafil olmadılar, gaflette olmadılar, beni unutmadılar, yaratılış gayesi üzerine yaşadılar. İşte onlar dünyada beni zikrettiler, ben de onları burada zikrediyorum ve onlara güzellik ve saadetler. Dünyada onlara elem keder yoktur, yarın mahşer günü mahzun olmayacaklar diyor. Ehli zikir olan yarın mahşer günü mahzun olmayacak. Mahzun olmak ne demek? Bir şeyin karşısında mahcup olmak demektir. Mahcup olursan mahzunlaşırsın. Yarın mahşer günü Allah'ın karşısında mahcup olmamak için o mahcubiyeti dünyada gidereceksin. Tövbeni dünyada yapacaksın. Günahlarından dünyada arınacaksın. Kendini dünyada terbiye edeceksin. Ve cennet ahlakıyla ahlaklanacaksın ki cennete layık olasın. Nefsi emmareden kurtulman gerekiyor ki cennete layık olasın. Nefsi emmare sıfatında olanı cennetime koymam diyor Allah.
Koymam diyor. İsmim celalim hakkı için diyor 8 kat cenneti yarattım dolduracağım. İsmim celalim hakkı için 7 kat cehennemi doldurdum yarattım dolduracağım. Neyle dolduracak? Cehennemlik kullarımı cehenneme, cennetlik kullarımı cennetime koyacağım diyor Allah. E sen cennete layıksın. Allah seni cennete layık olarak yaratmış. Ahsen-i takvim, en üstün meziyetleri sana vermiş. Yeryüzünde melekten, cinlerden, bütün varlıklardan, her türlü varlıktan üstün yaratmış seni. O üstünlüğü sana veren Allah, sen kendini alçaltıyorsan yazıklar olsun. Kendini alçaltmayacaksın. O üstünlüğe, o ahlaka sahip olacaksın, layık olacaksın. Allah'a sadık kul olacaksın. Yoksa Allah muhafaza öbür tarafta işte eyvah da desen para etmiyor, pişman da olsan para etmiyor. Yarın mahşer günü bir kısım kullar diyecek ki ya Rabbi bizi tekrar dünyaya gönder, sana kulluk edelim. Bir kısım da diyecek ki ya Rabbi bizi cehennem makasına dilim dilim et de bizi cehenneme atma. Bir kısım da diyecek ki ya Rabbi biz pişman olduk, tövbe ettik. Allah diyecek ki geçti kulum geçti. Onu dünyada yapmalıydın. O pişmanlığı, nedameti dünyada yapmalıydın. İşte dünyada sen can bedendeyken gereken kulluğunu yaparsan, görevini yaparsan yarın mahşer günü Allah karşısında mahcup, kulların karşısında, peygamberin karşısında mahcup olmazsın. Ama yanlış yaparsan yanlışın karşılığını miskal-i zerrete hayran yarav, miskal-i zerreten şerren yarav. Miskal-i zerre kadar yaptığın kötülük, miskal-i zerre yaptığın iyilik karşılıksız kalmaz. O yüzden sen güzelliğe layıksın, güzel olarak yaşamalısın, zikrederek yaşamalısın, ahlak-ı Muhammed üzerine yaşamalısın. Yoksa diğer türlü Allah muhafaza dört ayakının farkımız olmaz. Allah kimseyi o hale sokmasın. Sadık ve salih kullarından eylesin. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha. Çayınızı için, çayı soğut.